Merhabalar, iyi günler. Bugün on yedi Eylül iki bin yirmi iki. Arılarıma gittim. Kış hazırlığı yapayım. Sonbahar hazırlığı yaptım. Daha doğrusu kışa hazırlık. Nektarlarını kontrol ettim. Sıkıştırma yaptım. Bir tanesi anne memesi atmış. Süper sedur. Ortadan iki tane. Hani erkek de yok bu zamanda. Çiftleşir mi bilmiyorum. Ama okuduğum kadarıyla hani çiftleşmese bile önümüzdeki sezona hazır olur diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Sıkıştırmalarımı yaptım. Maalesef eşek arılarıyla biraz uğraştık bu sene. Yani bir anda yoğunlaştı. Geçen sene de vardı ama bir şekilde halletmiştik o yapıştırıcıyla ve gıdaya katılan bir zehir vardı onunla. Ağızlarını daralttım. İşte bir tane bal arısının gireceği kadar yaptım. Yani bugün daha iyilerdi. Ama iki kovanımı maşallah halletmişler. Fırsat verirsek eşek arısına beyler borçlu olacak yani. Bütün kovanlarımı sıkıştırdım. Fazla petekleri aldım. Bazı ballılar vardı. Ballı, e, nektar bol. Onları sağa çektim yalasınlar diye. Aa, zayıf olan iki çıtalık, üç çıtalık arılarım var. İzmir burası. Polen gelmeye başlamış. Günlük atmaya başlamış. Yani onlar güçlenir diye düşünüyorum. Kışa da üç dört çıta girerler. dört çıta girerler herhalde diye düşünüyorum. Kış görür müyüz onu da bilmiyorum tabii. Bu sene böyle garip bir iklim. Cayır cayır yandı Ağustos'ta burası. Ee, tabii etkisini de gördük diye düşünüyorum sonuçlarını. Ama sonbahar yavru atımına başladılar hepsi. Ufak ufak beslemelerini de yapıyorum. Ee, iki güne bir, bir su bardağı gibi. Hmm, zayıf olanlar zaten belli oluyor. Ağır çekiyor onları, geç çekiyor. Güçlü olanlar çekiyorlar. Ee, kışa en azından bal kemeri yapacak şekilde girsinler. Ama e, bu senenin bölmeleri olan arılarım bal kemerlerini yapmışlar. Güçlü, e, kapalı var. Onlardan zayıflara aktardım. Yani onlar altı yedi çıta, on çıta olmuşlardı ama altı yedi çıta da bıraktım şimdilik. E, kapalı oldukça diğerlerini güçlendirmek için vereceğim. E, böylelikle ümit ediyorum yirmi kovanımı da sağlıkla kışa sokacağım diye düşünüyorum. Allah'a emanet tabii, Allah'ın izniyle. Hani biz emek sarf ediyoruz ama Gerisi Allah'a emanet inşallah. Ama yoruldum. <laughs> Bugün bayağı yoruldum. Ee, bu işler biliyorsunuz en zor zaman sonbahar ve ilkbahar galiba. En keyifli zaman da bal sağım <laughs> zamanı. O da güzel. Her şey güzel. Emeksiz yemek yok. Allah'a emanet olun sevgili arı severler, emektarlar, arı sever kardeşlerim, sevgili arıcı ailem. İyi günler.